on dördüncü Sea to Sky'a hazırlandık. Bütün hazırlıklar tamam. Çarşamba günü saat on beş otuzda ilk plaj yarışımızla başlıyoruz. Bu yıl yaklaşık kırk, yaklaşık değil kırk iki ülkeden dört yüzü şu an kayıtlarımız geçti. Fakat bugün akşam on sekiz yirmi iki arasında son kaydımız var. Muhtemelen dört yüzün üzerinde bir yarışçı start alacak. dört gün boyunca parkurlardayız. Son gün Tahtalı Teleferik, Sea to Sky ismini veren, denizden başlayıp gökyüzünde biten Sky etabımızı tamamlayacağız. Evet.
Bu yılın bir özelliği var. Yılın özelliği ne var? Dünya Şampiyonası olayı var.
Bu yıl e, Dünya Şampiyonası'nın aday yarışlarındanız. E, şu an biz görüşmelerimizi tamamladık. E, Uluslararası Motosiklet Federasyonu F I M'in yetkilileri de burada olacaklar. E, muhtemelen bizim yarışlar bittiğinde zaten dünyadaki bütün ekstrem enduro yarışları tamamlanmış oluyor. Ve akabinde de Dünya Şampiyonası takviminde yerimizi alacağız.
Yeah, Kemer is one of the most beautiful places in the world, and definitely for hard enduro sport is one of the most enjoyable races of the year. So we are super happy to be back here after six, six times. I really enjoy this race. I had the opportunity to win a couple of times, so looking forward to have a good week and also circle race this year.
Yeah.
So it's very good.
Ee,
Bir sorumuz daha var. O, çevirirsen ondan sonra Çevirelim aynen.
e, dünyanın en eğlenceli yarışı olan Sea to Sky yarışına geldiği için çok mutlu. Ee, Kemer e, Hard Enduro yarışı için çok mükemmel bir yer. Burada olmaktan ve altıncı kez tekrar geldiğini söylüyor. Burası gelmesi gelerek Kemer'e kalmaktan, e, tatil anlayışından, tatil ve yarış için birlikte olmasından çok memnun olduğunu söylüyor. E, podyumda yer almak için tüm kuvvetini kullanacağını söylüyor.
I've been here for many years. Uh, it's probably one of the first international races I started racing. And uh, I love coming back. It's four days of racing. It was three days before. Uh, very challenging, very fun, uh, in a great location. So for even family and friends to come along, it's absolutely probably one of the best races to relax and also obviously take serious on race weekend. Um, but yeah, we're back. Last year I had some injuries, uh, some broken ribs, uh, so I was unable to finish the race. But yeah, this year we're back and we're gonna push hard and try to get a, another win under the belt.
Yeah. Geçen yıl sakatlığından dolayı yarışı yarım bırakmak zorunda kalmıştı. Bu yıl kendisinin iyice bunun için hazırlandığını, bu yıl podyumda olacağını şimdiden sözünü veriyor. Kemer'de olmaktan çok mutlu. Kemer e, Hard Enduro yarışı için çok güzel bir yer olduğunu, e, Kemer'in hem e, tatil anlayışıyla hem yarış anlayışıyla çok ya, e, olduğu için insanların bu konuda gelmeleri gerektiğini söyledi. Kendisi profesyonel olarak bu yarışa başladığından bu yana her yıl e, Kemer'e özellikle bu yarışı takip ettiğini ve bundan sonra da kendisini ve arkadaşlarını getirmek için elinden geleni yapacağını söyledi.
Yeah, big congrats to Turkey. Um, uh, it's obviously an awesome achievement in the history of the Turkish history. Um, oh, I hope to celebrate with him.
<laughs> Yeah. E, teşekkür ederim. Çevireyim. Ee, şimdi Türkiye'nin yüzüncü, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladığını, e, Türk e, tarihini bildiğini, kendisi onunla ilgili olarak da e, Türkiye'nin ne kadar geçmişinin e, başarılar dolu olduğunu bildiğini iletti. Tekrar kutladığını iletti.
Ha, su aşağı indi mi?